Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yorumlarda bir arkadaşımız "Abi, videoyu nasıl çekiyorsun?" yazmış. Ben de dedim ki videoyu nasıl çekiyorum hemen anlatayım. Arkadaşlar, ben normalde bu V-Record'dan çekmiyorum. Mobizen'den çekiyorum. Şurada. Durun ben göstereyim. İşte bundan çekiyorum. Tamam, şimdi bunu nasıl yüklediğimi size söyleyeyim. Çok güzel parçalanıyor ama. Heh. Bu da aslında bu uygulama da güzel. Mesela bunda çizimler falan yapabiliyorsunuz. Bakın. Neyse. Silelim biz. Silgisi. Daha silgi. İşte siz anladınız arkadaşlar. Video durmamış. Tamam. İlk başta Play Store'a giriyoruz. Doğru. İnternet bağlantısını açmazsan olacağı buydu. Ne var? Mobizen. Ha, arkadaşlar böyle yazıyoruz. Bakın bu. Tabi daha çok fazla uygulama var. İstediğiniz gibi yükleyebilirsiniz kafanıza göre. Ama benim size önerdiğim budur. Yani bu uygulama da çok güzel. Mobizen'le de bu uygulamayı çekeceğim. Yani bu da çok güzel aslında da arkadaşlar, bu arada 1.17 serisi iptal oldu. Yanlışlıkla ben Minecraft'ı sildim. Unuttum seriye başladığımızı. Yani yapabilirsem yapmaya çalışıyorum daha doğrusu. Hexxit yapmaya çalışıyorum. Umarım yapabilirim. Yaparsam çok güzel olur benim için. Ve sizin için de. Hemen videolar gelir. Tamam. Bakın arkadaşlar, işte bu. Bakın arkadaşlar, böyle bir ekran çıkıyor. Hoş geldiniz falan diye. Siz böyle geliyorsunuz. Bir şey olmuyor. Sakın bir aylık ücretsiz denemeye basmayın. Altındaki, durun ben size göstereyim. Arkadaşlar şuradaki yazıya basın.
Hiçbir deneme. Bakın arkadaşlar, burası kayıt. Burada da ekranları yakalıyorsunuz. Mesela göstereyim. Bakın bu sonra ayarlarına geçiyorsunuz. İzin ver. İzin ver. Tabi bu telefon Xiaomi olduğu için Xiaomi yani Redmi 9. Bundaki değişik. Sizinkinde böyle olmaz. Ne alakalı şimdi? Arkadaşlar bu arada like ve yorum atmayı unutmayın. Like atmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada tüm yorumlarınızı okuyorum. Okumadığımı zannetmeyin lütfen. İzin verilsin. Silmek. Arkadaşlar bunları isterseniz sizde kalabilir ama ben siliyorum. Çok gereksiz. Boşu boşuna yer kalıyor. Arkadaşlar bu arada yani çözünürlük 1000 FPS mi bu? Arkadaşlar sakın böyle yapmayın. Bir video çektiydim. 1080'de alması da 1080 çünkü çok iyi çözünürlük. Onun için bayağı yer kaplar yani. Telefonumuzun 2-3 GB'ı gider. Tamam işte siz de böyle ayarlayın arkadaşlar bence. FPS baş verin ya. Ortada kalsın, kendisi ayarlasın. Arkadaşlar isterseniz burada yüz kamerası engelliyor. Siz burada izin verebilirsiniz ama ben izin vermeyeceğim. Hı. Kare ya da daire olabilir. Fark etmez. Arkadaşlar bakın burada çizmek engelli. Çünkü premium istiyor. Mobizen premium önceden yoktu. Her şey premium'a bağladı. Değil mi yani? Arkadaşlar her şeyin premium, her şeyin paralı. Yani önceden Bandicam'ın sınırı yoktu. Bilgisayarlardaki Bandicam'ın. Şimdi ona bile para istiyorlar. 10 dakikadan fazla video çekemiyorsun. Tabii ben ondan çeker miyim? Hayır. Bir uygulama var. Onun da videosunu çekerim isterseniz. Arkadaşlar bu arada çarşamba, perşembe video gelecek. Ondan önce video gelmeyecek. Sebebi de şu. Şu an köydeyiz. Ve yani çok internet ve video yüklemesi.
O kadar diyeyim. Böyle de götürebiliyorsun. Böyle basınca telefonu diz diyor. Bunu boş verin arkadaşlar. Ha. Anladınız siz işte. O zaman bu videoluk da burada sonuna geldik. Like atmayı unutmayın. Çizimim iğrençti, haklısınız. Lütfen beni yorumlarda linçlemeyin. Arkadaşlar bu arada hepinize çok teşekkür ediyorum. 250 abone olmuşuz. 1000 aboneye çok az kaldı. Ay çiziyorum lan, ben de unuttum. Bir aboneye çok az kaldı. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.